Adım Nülüfer Güldal. Geçen sene geldim. Örgü kursuna yazıldım. Çok memnun oldum. Örgü ördüm, dantel ördüm. Kirayı ödeyemediğim çok zamanım oldu. Dantelle onları örerek dışarıya katkıda bulundum. Evet, 3 tane çocuğum vardı işte. Onları okuttum. Çok şükür çok mutluyum o yönden de. Burada çok mutluyduk ya, çok güzel arkadaşlıklarımız oldu. Hocalarımız çok iyiydi. Örgü biliyor olmak değil de tekniğini bilmek önemli olan. Evde oturmak çok sıkıcı. Gelsinler buraya, örgü öğrensinler, dikiş öğrensinler. Genç olsam ben her şeyi öğrenirdim. Evlerine katkıda bulunabilirler. Öğrensinler yani. Evde oturmakla insan eline hiçbir şey geçmiyor ki. Boş boş oturuyorsun. Ya televizyon seyrediyorsun ya telefonla oynuyorsun. Yani onlar da insana hiçbir şey katmıyor ki. İhtiyaçları yoksa bile bir şeyler üretebilmek o kadar güzel bir şey ki. Torunuma mesela bir bebek ördüm. O kadar sevindi ki ondan çok ben mutlu oldum yani. Anneanne bu çok güzel olmuş. Anneanne eline sağlık. O kadar mutlu oldum ki ben öyle söyleyince. Ben çok mutlu oluyorum öyle hediye vermekten, hediye yapmaktan çok mutlu oluyorum ben.